Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Ben dedim altmış senedir buradayız.
Kaç?
altmış.
Beş.
Bu işin kurucusu kim? Neyiniz oluyor?
Ben.
Sizsiniz.
En eski amcam.
Aynı altmış yıldır burada mısınız?
En eski. Evet.
Ayakkabıları nereden alıyorsunuz? İstanbul mu?
İstanbul.
Tahtakale. Nasıl mil- vatandaşın ilgisi nasıl?
Tahtakale'den alıyoruz.
Tahtakale'den.
İlgisi nasıl?
Vatandaşın ilgisi iyi.
Çarşamba ve cumartesi günleri açıyorsunuz galiba.